Şimdi arkadaşlar Postman aracıyla çok içli dışlı olacaksınız. Çünkü onu kullanmanız gerekiyor. Google Chrome'da yazdığınızda yükleme yerini hemen göstereyim ben size. Postman dediğinizde hiç siteye girmeseniz bile linki çıkması gerekiyor. Download şeklinde. Evet, download the app'e tıkladığımda direkt arkadaşlar getirecek zaten. Evet, şu şekilde e, indir dediğimizde Windows otuz iki altmış dört bit, altmış dört bite tıkladığınızda indirecektir. Şunu kapatıyorum. Daha önce ben bunu göstereyim. Hemen indirilenler klasöründe gelmiş olması gerekiyor arkadaşlar sizin de. Şöyle Postman. Ben bunu kurdum. Kurduktan sonra zaten masa üstünüze e, gelecektir kısa yolu. Ve Postman'i açalım arkadaşlar. Nasıl kullanıldığını göstereyim. Şimdi açıldıktan sonra biz tekrar bir e, uygulamamızı çalıştıracağız. Postman'i kullanırken kesinlikle e, yayında olması gerekiyor arkadaşlar sizin e, programınız. Yani run edilmiş olması gerekiyor. Evet, Postman uygulamamız açıldı şu an. Yo Reşat, çok geç kalmadın ya. Çok kısa bir e, bölümünü bitirdik şu an. Evet, Postman e, aracımız açıldığında şöyle benim daha önce zaten e, yapmış olduğum e, istekleri de gösterecek. Şunu şuradan küçültebiliyorsunuz. Şu Launchpad'i kapatabilirsiniz. Şuradan yeni bir istek yapacağınız zaman gördüğünüz gibi bütün isteklerimiz geliyor buraya. İşte get, post, put, patch, delete, copy gibi. Şunu kapatıyoruz. U R L'inizi buraya gireceksiniz. Tekrar geliyorum uygulamama. Çalıştırıyorum. Yayında olmasını sağlayacağım ilk aşamada.
Yani yayında olduğunda biz o adresi alarak e, şeyde deneyeceğiz görünümünü. Çünkü orada çok güzel e, işlevleri var. Status kodlarını da görebiliyoruz. Şöyle ben bazı programları kapatayım olmazsa da. Evet, value bir ve value iki kısmı geldi. Ben buradan adresimi alarak Postman'e gideceğim. Şöyle indirelim. Postman'deki U R L'e bunu yapıştırdığınızda ve send dediğinizde o request cevabının dönüp dönmediğini görüntüleyebileceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi value bir, value iki şeklinde geldi. Status kodumun iki yüz OK olduğunu, işte dönüş zamanını ve e, boyutunu görebiliyoruz burada. Şu şekilde Postman'ı indireceğiz ve e, şu şekilde kapatabiliriz şu anda.